Katiyen sarsıntı yaşamamak lazım. Paniklememek lazım. Tekme yemeler olabilir. Akif de tekme yerim, çifte yerim diyor. Şimdiye kadar yemedik, hizmet insanı da kalmamıştır. Hep tekme yemişlerdir, çifte yemişlerdir. Fakat sarsılmayanlar, yerinde duranlar kazanmış, tekme atanlar, çifte atanlar da kaybetmişlerdir. Hiç tereddüdünüz olmasın. Onun için değişik vesilelerle min gayri haddin eskiler derlerdi. Değişik vesilelerle ifade etmeye çalıştığım gibi bugüne kadar hizmetimizi kaç vitesle götürüyor idiysek şimdi onu ikiye katlamak lazım. Zaten belli ölçüde bu işe gönül vermiş dil beste arkadaşlar mesajlarını öteden almışlar, bizden değil, öteden almışlar. Allah'la irtibat sayesinde sanki Cenab-ı Hak onlara ışık tutuyor, onlar da o yolda yürüyorlar. Habire okulların sayısını artırıyorlar. Yeni üniversiteler açıyorlar. Dün bir yabancı, Afrika'dan gelen bir yabancı, burada açılan okulların sayısını duyunca, 2-3 tane üniversiteyi de duyunca, böyle sevinçten, neşetten, biraz da neşeden, biraz da hayretten, hani kulaklarına kadar gitti filan derler ya Türkçemizde. Deyince. Arkadaşlar böyle krizli gibi görünen bir dönemde hep böyle olmuştur. Böyle az geriye doğru giden insanlar 27 Mayıs'ta hatırlarlar, 12 Mart'ta hatırlarlar, 12 Eylül'ü de hatırlarlar. Daha beriye doğru 28 Şubat'ı da hatırlarlar. Aynı yaveler, vayeler o dönemde de hep böyle medya yoluyla, bir yönüyle ilan edildiği minarelerin başından ilan edilir gibi. Birileri bütün güç ve kuvvetlerini sizi sarsmak ve dağıtmak için kullandılar. İmkanları elinizden almak istediler. Sizi panikletmek istediler. Korkutursak millet bunlardan kopar, bizim yanımıza gelir. Korkmamaya karar vermiş insanların hiçbir zaman korkmayacağını düşünemediler.
Bilmediler ki yaptığımız şeyler bilemezlerdi de, bilemezlerdi. Çünkü o ruh haletini taşımıyorlardı. Çünkü Allah'la irtibatın insana çok önemli bir enerji kaynağı olduğunu bilemiyorlardı. Hazreti Resulü Zişan'la irtibatın müminde nasıl bir metafizik gerilim hasıl ettiğini bilemiyorlardı. Bilemezlerdi. Bu bilemez cahilleri mazur görmek lazım. Bu işe dilbeste olmuş insanlar da o metafizik gerilimi biraz daha artırdı. Arkadaşlar daha bir kenetleştiler Allah'ın izniyle. Belki bazı münferit hadiseler, hareketler oluyordu. Daha bir birleşme oldu ve bu bir sinerji hasıl etti Allah'ın izni inayetiyle olanın üstünde. Hiç eksilmedi, okulların sayısı hep artmaya durdu. Onca kafa karıştırmaya rağmen idare ettiler. Onları işinize bakın dediler size Allah'ın izni inayetiyle. Bugüne kadar Cenab-ı Hak sizde o metafizik gerilimi muhafaza buyurdu. Bundan sonra da hiç sarsılmadan vitesi yükselterek o mevzuda bir köylan gibi koşmaya bakmalıyız. Hepimiz. Ana yurdumuzda olan arkadaşlarımız, orada bulunanlar, dünyanın değişik yerlerinde bulunanlar, hizmet adına neyimiz vardı bizim? Okul faaliyetlerimiz vardı. Toplumun değişik kesimleri arasında diyalog münasebetlerimiz vardı. Herkesin ayağına gidiyor, herkesi ziyaret ediyor, herkesin çayını içiyor, herkese çay içiriyor. Bir yönüyle sarsılmış, kırılmış, örselenmiş o uhuvvet ruhunu ihya etmeye çalışıyorduk. Hiçbir şey olmamış gibi bunu yeniden devam ettirmek lazım. Evet, o beşeri münasebetleri engin bir gönül şefkatiyle yeniden ihya etmek lazım. Mefkure insanına, gayeyi hayal insanına düşen şey budur. Onlar bir yüksek gayeye dilbeste olmuşlardır. Dünyevi saltanat ve debdebeyi ellerinin tersiyle itmişlerdir. Saraylarla, yatlarla, yalılarla karşılarına çıksanız bile onlar sağda solda ırgatlık yapmak suretiyle mefkurelerinin, ruhlarının abidesini ikame etmeden başka bir şey düşünmezler. Onu kendilerine karşı saygısızlık sayarlar. Allah'a karşı terbiyesizlik sayarlar. Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a karşı da edepsizlik sayarlar.
Hep dik dururlar. Dünyaya ait şeyleri dünya kadar, dünya kadar kabul ederler. Tadmaya izin var, doymaya yok diyor Hazreti Pir-i Mugan. Dünya lezzetleri zehirli bala benzer. Lezzeti nispetinde elemi de vardır. Onlar bu meseleleri çok iyi bildiklerinden dolayı o lezzetleri sadece hayatı ferdiye, hayatı aileviyelerini devam ettirmek için o ölçüde dar bir dairede, ihtiyaç ölçüsünde kullanırlar. Bütün enerjilerini, dinamizmlerini, o mefkure abidelerini, ruh abidelerini ikame etmek için çalışırlar. Evet, beşeri münasebetleri yeniden, hususiyle son dönemde toplumun değişik kesimleri arasında çok kırılma fasit daireleri yaşandı. Herkes birbirinden koparıldı. Belki de birbirlerine karşı beddua ediyorlardır sizin dışınızda. Kimseye beddua etmeyin. Edeceksiniz, Allah'a havale edin. Fakat belki çok kalp ve ruh erbabı insanları bile size karşı harekete geçirerek aman bunlara beddua edin, Fetih Suresi okuyun, Kur'an okuyun, yerle bir olsunlar, zihir-ü zeber olsunlar derler. Allah sizinle beraber ise, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam sizin müeyyidiniz ise şayet, bütün o istekler, dilekler, o beddualar hepsi havada kalır. Allah'ın izni, inayeti, riayeti, kilaeti ve vekaletiyle, hıfzıyla, hisn-i hasiniyle, hırzıyla hiç tereddüdünüz olmasın. Evet, şimdiye kadar nasıl hız kesmeden arkadaşlarımız bir köylan gibi devam ettiler. Bundan sonra da değişik hayati birimlerdeki hizmet ve vazifeleri itibariyle her işin bir mevsimi vardır. Her işin bir mevsimi vardır. Her işin bir mevsimi vardır. Mevsimler rantabl olarak değerlendirilmeli. Rantabl olarak. Anadolu insanının ruhunun abidesini, ruh ve mana köklerimizi yeniden orada ikame etmek için buna ihtiyaç var. Her mevsimde ne yapılıyorsa, ne yapmak icap ediyorsa şayet onun üzerinde yoğunlaşarak, konsantre olarak bütün himmetimizi ona sarf etmek lazım. Evin yolunu unutmak lazım. Çocukların simalarının zihinlerimizde silinmesi pahasına Sadece o meselede yoğunlaşmak lazım. Ben de var mıyım, yok muyum? Öyle bilmezdim kendimi. O ben miyim ya ben o mu? Oyu beni birbirine karıştıracak şekilde. Karıştırmamamız gerekli olan şeyi karıştırmama pahasına, o mu ben mi birbirine karıştıracak şekilde yoğunlaşmamız gerekli olan konuda yoğunlaşmalıyız. Konsantre olmalıyız. Allah'ın izni inayetiyle. Bu Allah'a karşı fiilen sunulmuş öyle icabete şayeste bir duadır ki Allah böyle duaları hiçbir zaman geriye çevirmemiş. Bu yolda yürüyenleri de hiçbir zaman yolda bırakmamıştır. Bunlar takılıp yollarda kalmamışlardır Allah'ın izni inayetiyle. Hani demişler, bir Türk atasözü vardır. Dede himmet demiş, oğul hizmet demiş. Eğer himmet bekliyorsanız, inayet bekliyorsanız, riayet bekliyorsanız, bilesiniz ki sizden beklenen meleği âlâ'nın sakinlerince hizmettir. Hiçbir şey yıldırmamalı. Müslümanların dertlerini dert edinmeyen, paylaşmayan onlardan değildir. Yani açıkça Müslüman değildir o. Müslümanların dertlerini dert edinmeyen, paylaşmayan onlardan değildir. Men ihtemme be emril müslimin fehuve minhum. Mefhumu muhalifi budur. Bir kimse Müslümanların dertlerini paylaşıyorsa, yaşıyorsa, acılarını içinde duyuyorsa, ızdıraplarına gözyaşı döküyorsa, yıkılan her şey onun içinde de bazı şeylerin yıkılması şeklinde kendisini hissettiriyorsa, işte o Müslümanlardandır. Arkadaşlarımızın bu çizgide Müslüman olduğunda tereddüdüm, şüphem yok. Fakat bizim her zaman bu istikamette bir yönüyle teyide, rehabilitasyona ihtiyacımız vardır. Burada siz vereceğiniz şeyleri veriyorsunuz. Fakat verdiğiniz şeyler bir damla, verdiğiniz şey bir zerre, verdiğiniz şey hiç ender hiç. Yine Hazretin ifadesiyle hani fani fani olanı istemem mülahazasında olduğu gibi. Fakat öbür tarafta o rahmeti gazabına sebkat eden, vesiat külle şeyin ve her şeyden daha vasi olan rahmetinin muktezası olarak Allah size derya verecek. Allah zerreye mukabil size güneş verecek. Hiç ender hiçliğe rağmen her şeyi verecek. Ve sizi o dilnişin bahçelerinize karşılık dilşad edecek. Allah öyle etsin, öyle ettirsin, dilnişin bahçeler meydana getirmeye muvaffak kılsın, öbür tarafta da sizi dilşad eylesin. Bu işe yabancı olanları da Allah Celle Celaluhu ünsiyet, ülfet vererek içlerindeki hiddeti, şiddeti izale buyursun. Gerçek insan olmaya hidayet eylesin.